Hocam demiş, bir mail okuyalım yine. Hocam demiş, sabah namazı ezan okunmadan kıl, namaz kılınır mı diye bir soru sorulmuş hocam.
Şimdi ezan okunmadan derken ezan şunun içindir. Bakın. Şimdi imsak vakti Ramazan'la normal günler farklıdır. Ramazan'da imsak vaktinde okunur ezan, sabah namazının ezanı. Niye? Oruçlu olduğundan dolayı artık yemeği içmeyi bırakmak için. Ama diğer zamanlarda, Ramazan'ın haricindeki diğer zamanlarda ezan güneşten, bakın güneşten bir saat önce okunur. Niye bir saat önce okunur? Çünkü e, sabah namazının farzına, cemaata ortalama yirmi beş dakika duranlar var.
Hazırlık olsun.
yirmi dakika önce güneşten yirmi beş dakika, yirmi dakika dur- camiler ve mescitler için söylüyorum, duranlar var. Peki ezan niye yarım bir saat öncesinde okunuyor, güneşten bir saat önce okunuyor? Hani insan o ezanla beraber uyansın, abdestini alsın, işte namaza bir hazırlık yapsın. İşte o arada işte sünneti gerekirse evinde kılsın. Biliyorsunuz sünneti evde kılmak çok eftaldir, sabah namazının sünneti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu sünnetlerden bir tanesidir. Ne yapsın? Sünnetini evine kılsın ve farza işte yirmi dakika, yirmi beş dakika kalıncaya kadar da e, farz, e, camide, mescitlerde farza durulduğu için ne yapsın? Rahat bir şekilde yetişsin için güneşten bir saat önce okunur sabah namazının farzı. Ama ne zaman? Ramazan'ın haricindeki zamanlarda. Ama bu şu, şu demek değildir. Sorudaki kardeşimin dediği gibi. Yani ben illa sünneti ne bileyim işte e, ezan okunmadan kılamaz mıyım? Yani kılmaması daha hoş olur ama şöyle bir şey olabilir. Mesela yola çıkacaktır. Değil mi? Mesela e, bir acelesi vardır.
Zarureti vardır.
Belki camiye, cemaate gidemeyecektir veya e, icabında e, yola çıkacaktır. Yolda şey, geçerken bir camiye uğrayacaktır. Ha, o zaman vakit ne zamandır? Vakit imsak vaktidir. Yani bir sabah namazının vakti imsakla beraber gider. Ezanın şeyle vakitle bir alakası yok. Ez, ezan sadece ilandır. Duyurmaktır. Yani sabah namazında ezan okunduğu zaman yani insanları uyandırmaktır. Yoksa ezandan önce, yani imsakla ezan arasında namaz kılınmaz demek değildir. Ne zaman kılınır peki? İmsakla sabah namazının vakti imsak dediğimiz imsakla güneşin doğuşu arasındaki o vakitte ne yapabiliriz? Sabah namazını kılabiliriz.
Kendi başına kılarken tabi ezan da okunması lazım değil mi hocam? Yani çünkü erken kılacağı için.
Eğer seyahata şuraya buraya acelesi yoksa tabii ki ezanın zaten şey vardır, sünnet olan, hoş olan e, güneşten yirmi dakika öncesine kadar sünneti demiyorum, farzı geciktirmek çok büyük, ifsar vakti deniliyor buna. Yani güneşe yirmi dakika kalıncaya kadar namazı, farzı geciktirmenin çok büyük sevabı vardır. Yani onun için e, şeyi e, geciktirmek lazım. Farzı o şekilde yirmi dakikaya kadar geciktirmek lazım.
Evet hocam. Hocam bir
Acelesi yoksa ama.